Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız bu şekilde. İçerisinde gül kurusu, mavi ve e, böyle bir rengim var. Bu kahverenginin bir tonu hanımlar. Şu kenardaki rengimiz turuncunun ya da kahverenginin çok açık tonlarından ve koyu tonlarından olan rengi var. İçerisinde yeşilimiz var. Gene lilanın bir tonu var. Markası e, Reyyan, Reyyan İpek yazmamın markası. Bugün yapacağımız model çok çok güzel bir model. Çıtı pıtı. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Yani benim e, favorilerim arasına girebilecek bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi ben hemen yazmamın bir kenarından açayım ve ip ayarlamalarımızı yapalım. Bakın şöyle Reyyan İpek. İçerisindeki renkleri ben çok beğendim. Zaten yazmaları seçerken e, renk uyumuna, bu taban rengine çok dikkat ediyorum. Buradaki renkler benim için çok önemli. Şuradan hemen e, numarası olanları vereceğim. Bu altın başak, bunun numarası yok. Leylak marka, bu petrol olarak geçiyor bunun e, numarası yok bildiğim kadarıyla. Bakın şöyle petrol rengi olarak geçiyor. Bunu hemen şuraya uyumlu burada kullanacağız. Bordon var. Bordon dokuz yüz on beş çizmeli marka. Buradaki güllerimizin şu koyu kısımlarına benim elimde en uygun ipim bu vardı. Bunu kullanacağım. Şöyle mor var. E, morun da gene koyu tonunu kullanacağım. Bu altın başak üç yüz elli iki. Burada kullanacağız. Bir de şöyle şunun açık rengini, açık kısmını kullanacağım. Elimdeki ipim ancak ona uygun. Bu da çizmeli marka üç yüz kırk altı. Yapacağımız modele bu renkler e, ve bu yazma çok yakışacak diye düşünüyorum. Şimdi hemen taban zürafalarımı yeşille hazırlayayım ve modelimize geçelim. Evet hanımlar, taban zürafalarımız hazır. Şimdi hemen başlayalım. Bu modelimizin ara modeli yok. Aralarda zürafalarımız olacak. Zaten çıtı pıtı, çıtı pıtı bir model olduğu için ara modeli de yapmayacağız. Şöyle şuradan iki tane zürafa gelelim. Modelimize geçelim. Şimdi şu üçüncü zürafamıza geç, geç, geri döneceğiz. Geçiş yapıp şöyle buna geri dönüyorum. Düğümümü biraz sola doğru aldım. Buradan hemen bir tane pırpır yapacağım.
Buranın içerisinden geçiş yapıp yukarıya doğru çıkıyorum. Ve geldiğim noktaya tekrar geri dönüyorum. Burada bir küçük sinek kanadımız oluştu. Hemen yanına bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Onun için de bir pırpır yapıyorum. Hemen yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar geldiğim noktaya geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi yandaki zürafaya batarak buradan aşağıya doğru iniyorum. Burada hemen bir tane daha zürafa geleceğim. Ve bir tane daha geleceğim. Buna geri döneceğiz. Şöyle yapalım. Bakın şunu bir kabul edelim. bir, iki, üçüncüye geri dönüyorum. Buradan bir tane zürafamı yapacağım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Şimdi yukarıya doğru çıktıktan sonra burada buradaki sinek kanadının içerisine şöyle geçiş yapıyorum ve burayı ortada, tam ortada olacak şekilde bağladım. Buranın içerisine de bir tane şöyle minicik bir pırpır yapacağım. Bu boyutlarda bir tane pırpır yaptım. Buradan aşağıya geldiğim yere geri dönerek burada sinek kanadımı tamamlayacağım. Böyle yukarıda bir tane pırpırı olan sinek kanatlarının birleştiği bir nokta, nokta yapmaya çalıştık. Kenara gene bir tane daha sinek kanadı yapacağız. Şuradakini tamamlayacağız, yani bu tarafta.
Bakın bu şekilde. Buralara yapacağız yani yapacağımız işlemlerimizi. Kenarlarda da böyle açılan yapraklarımız gibi olacak. Hemen buradan şuraya geçiş yapıp aşağıya doğru iniyorum. Bu bir. Bunu birinci zürafam olarak kabul ediyorum. Bir, iki. Ara uzunluğunun ne kadar olduğunu bir bakayım. Ee, daha sonra birlikte sayalım. Hani ne kadar aralıkla bırakmak gerek. Buraya kadar geldik. Şimdi tekrar aynı modelimizi yapabiliriz buradan. Arada kaç tane zürafamız olmuş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zürafa ilerledikten sonra bu dokuzuncuya geri döneceğim. Bu aralık bana göre iyi. Ve buradan hemen pırpırımı yapıp sinek kanadına başlıyorum. Tekrar şuradakini yapmak için. Yukarıya çıktım. Geldiğim noktaya geri dönüyorum. Buradaki sinek kanadımızı, ikili sinek kanadımızı tamamlıyoruz. Diğerine geçtiğimizde onu tamamlamadan bağlama işlemini yapacağız. Burayı da yapalım. bir, şöyle iki ve üçüncüye geri döneceğim. Bu üçüncü, üçüncüye geri dönüyorum. Burada gene bir tane pırpır yapacağım önce.
Şimdi buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Ve şimdi buradan bağlama yapacağız. Buradaki kanadın içerisine geçiş yapıyorum. Orta noktasında birleştiriyorum. Buraya bir tane minik pırpır yapıyorum. Ve buradan şu sinek kanadımı tamamlamak için aşağıya doğru iniyorum. Buranın bağlanması bu şekilde. Şimdi yanına bir tane daha sinek kanadını yapalım. İki modelimizi bitmiş haliyle arasını görelim. Aynı noktaya geri geldim. Şuradan aşağı ineceğim. Evet, bakın aralarımız bu şekilde olacak. Ben birkaç tane daha böyle model bırakayım. Şimdi hemen buradaki renklerimizden birisiyle devam edelim. Evet hanımlar, bakın şöyle beş adet hazırladım. Ben beş tane inşallah şöyle modelimizi bırakacağız buraya. Buradan mavi rengimizle başlayalım. Şu ortada pırpır bırakmıştık. Minik bir pırpırımız vardı. Ona hemen ipimi bir, bir üstten bir alttan sıkıca düğümledim. Buranın içerisine iki tane pırpırla başlıyorum. Şöyle çok küçük iki pırpırım olacak. Bir ve iki. Şimdi bu soldaki pırpırıma geri dönüyorum. İpimi başa alıyorum buradan. Burada sadece kenar artırması yaparak sayımı üçe çıkartıyorum. Aynı gözlemenin içerisine, kenardaki gözlemelerin içerisine tekrar battığımızda kenar artırması yapmış oluyoruz. iki, bakın. Şimdi bu buraya tekrar batıyorum ve üçüncü gözlemem oluştu. Şimdi bunu sayımız sabit kalacak şekilde bir sıra ilerleyeceğiz. Onun için tekrar buradaki gözlemeye batıp ipimi bu tarafa alıyorum. Başa alıyorum tekrar. Burada da hemen ortadakine geliyorum önce. Sayı üçü sabit tutacağız ya. Ortadakine geldim. Bir tane yaptım gözlememi. Bu ortadakine tekrar batıyorum.
Ve şimdi de şu kenardakine batıyorum ve sayım üç olmuş oluyor. üç sayım sabit kaldı. Şimdi ipimi tekrar atlatıyorum başa ve buraya hemen bir tane küçük pırpırla başlıyorum. Çok büyük olmayacak, şöyle minik bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum ve aynı noktaya geri gelerek buraya bir sinek kanadı oluşturdum. Ortadakine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya da gene aynısını yapacağım. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım ve aynı noktaya tekrar geri geldim. Şimdi hemen bir yandakine de sık iğne ile geçiş yaptım. Pırpırımı yapıp yukarıya çıkıp aynı noktaya geri geleceğim. Bakın böyle bir modelim oluştu. Çok kolay ve çok çıtı pıtı, çok güzel. Gerçekten ben çok beğendim. Şuradan bunu en dipten kesebilirim. Diğerlerine zarar vermemek için dikkatle kesmek gerekiyor. Bakın böyle bir modelimiz oluştu. Herkesin yapabileceği bir model. Şimdi hemen şu rengimizle devam edelim. Evet, şimdi şuradan ipimizi tutturalım. Sıkıca tutturdum. Buraya iki tane şöyle gözleme yapıyorum. Yapraklarımızın ucuna. Buralardan sanki bir tomurcuk geliyormuş gibi bir görüntüsü olsun. Burada iki tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi gene atlatıyorum. Ve yandaki gözlemeye gelerek bire düşürüyorum buradaki sayıyı. Şöyle iyice yakından çekmeye çalışıyorum. Bakın bir oldu. Buradan da yukarıya çıkıp bitireceğim. Ve yukarıya doğru böyle iyice tam düz yönünde asılıyorum ki buradaki düğümler tam yerine otursun.
Buradan kestim. Bir tane de buraya yapalım. Eğer kesmek istemezseniz şöyle en uca alabilirsiniz düğümünüzü, bakın. Şöyle en uca aldığınızda alt ipi kesmeye gerek kalmaz. Hemen bir ve iki. İki tane yaptım. İpimi atlattım. Sayımı buradan bire düşürüyorum. Ve yukarıya çıkıp şöyle iyice tam düz yönünde asılıyorum. Bakın böyle bir modelimiz oldu. Oldukça şirin, çok gösterişli, çok tatlı oldu bence. Hemen ben öbürküleri de tamamlayayım hanımlar. Şöyle morla devam edelim. Evet hanımlar, bakın bütün modellerimi tamamladım. Ben çok çok beğendim. Gerçekten bayıldım yani. Çok harika bir model oldu. Yapımı da o kadar zevkli, o kadar eğlenceli ki çok da güzel ilerliyor. Bakın şöyle şu kadar bile yaptık biz yani birlikte. Bu taraftan duruşu da böyle. Eğer sarı renk varsa yazmalarınızın içerisinde benim bu kenarlarda kullandığım renkleri sarı yaparsanız öyle de güzel olur. Bu en son çıkan yazmaların içerisinde sarıdan çok, yani sarıdan ziyade sarının yerine e, bu rengi e, ve hardal sarısını çok kullanmışlar. Diğer e, normalde bildiğimiz sarılar biraz daha azalmış yeni yazmaların içinde. Onları da gene kenarlarda uyumlu olsun diye böyle kullanıyoruz. Şöyle bir yakından tutayım ben. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa böylece alsın. Çıtı pıtı bütün yazmalarınıza çok kolay renk uydurabileceğiniz bir model. Şöyle şu taraftan da göstereyim. Burası da diğer tarafım. Ben öbür yüzünden işleme yapmıştım. Burası benim için diğer taraf oluyor. Sağdan sola giden arkadaşlarım da buradan ekran görüntüsü alabilirler.
Evet, tabanda böyle açık rengimiz olunca üzerinde de çok güzel durdu. Yazmaların içerisindeki renkleri ben zaten çok çok beğeniyorum. Bu seneki renkler çok harika. Yani diğer zamanlardakilerden daha güzel. Şöyle şuradan göstereyim. Bakın, yazmamın içerisindeki duruşu da böyle oldu. Umarım sizler de denersiniz. Çok severek yapacağınız bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli gayet rahatlıkla yapabilirler. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım eğer aşağı yukarı yüz kırk T L civarında, yüz otuz yüz kırk T L civarında yapabilirdim. Çok fazla uğraştırıcı bir model değil hanımlar. Taban kısmı da gayet güzel ilerliyor. Üst kısmı da güzel ilerliyor. Sıkıcı değil en azından. Bazı modeller var mesela, onlarda e, sıkıcı olabiliyor. Buranın ipini kesmeyi unutmuşum. Ama bu modelde kesinlikle e, sıkılmazsınız. Çok güzel, keyifle yaparsınız yani. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Bu arada ben bu yazmalarla ilgili çok soru aldım sizlerden. Ee, bu yazmaların bir kısmını internetten aldım, bir kısmını da Isparta merkezden aldım. Ee, yazmalarımla ilgili aldığım e, sayfalarla ufak tefek sorunlar yaşadım. Onun için sizlere isim vermedim. Ama ilerleyen zamanlarda eğer tam güvendiğim bir yer bulursam onu sizlerle muhakkak paylaşırım. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Gördüğüm bütün yorumlara geç de olsa, eğer ne zaman görüyorsam o zaman dönmeye çalışıyorum. Bazı yorumlara çok geç döndüğüm oluyor. Yani geç görmüş oluyorum ama yorumlarınız da çok kıymetli. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.